Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yeni gelen giysi sandığını açacağız arkadaşlar. Ee, ve bakacağız içinde neler var. Her neyse arkadaşlar, e, giysi sandığına bakmadan önce arkadaşlar bir videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sizin bana verebileceğiniz en büyük destek olur. Şurada dokuz tane kuponum var. Bir de kardeşimin hesabındayım. Yeni aldım P U B G Lite'ın. Şöyle bir tane set var. Cüce Cin seti. Güzel bir set. Şu arkası kıpırda yani ne olsaydı, sallanıyor olsaydı güzel olurdu. Şöyle bir tane sakal mı bu? Maske yani Cüce Cin maskesi var. Yani bu da güzel ama biraz abartı gibi ama güzel yine de. Şöyle bir tane şapka var. Cüce Cin şapkası, bu da güzel. Bunlar birlikte çok güzel duruyor. Şöyle bir tane O M P var. Bunu indirmeye çalıştım ama yüklenmedi. Bilmiyorum, neyse şunu böyle verip açalım. İlk günü açtık. İki günlük, tamam. Şöyle yapalım. Bir günlük. Şu O M P'de nasıl olduğunu gördük. Ah, iyi yüklenmiş. Güzel bir O M P ama bizde daha iyisi var, o yüzden gerek yok. Şu seti falan ver. İki günlük verme ya. Tamam, sıkıntı yok. İki günlük, tamam. Şimdi bakın şöyle bir taktik deneyeceğim. Bu taktikle kesin çıkacak. Şunu yüklesin. Tam yükledi direkt. Şunu takıyorsunuz, şu maskeyi varsa sizde. Şu pantolonu da çıkarıyorsunuz. Şunu da her şeyi yani çıkarıyorsunuz. Kask. Elinizdeki o M P'nin şu desenini de çıkarıyorsunuz. Çıktık. Sandığa girdik. Ve bir tane tekli bastık. Bakın nasıl çıkıyor. Tamam, bu defa çıkacak. Ki burada da setleri çıkartmalıyız. O M P deseni de çıkar. Tamam, bu defa çıktı. üç günlük, tamam ya, çok yakın. üç günlük varmış en fazla. Hadi şöyle giysi ne ettik. Tekrardan bastık. E neyse, sağlık olsun, vermedi. Arkadaşlar siz açtınız mı bu sandığı? Yorumlarda belirtin. Açtıysanız ne çıktı size onunla, onu da yazmayı unutmayın yorumlarda. Ben açtım, gördüğünüz gibi süreli verdi her şeyi. Her neyse yine de sağlık olsun.
Ama aslında o az önce kullandığım taktikle çıkması gerekti ama çıkmadı. Bilmiyorum. Yani neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sizin bana verebileceğiniz en büyük destek olur. Bir de ya yarın ya da öbürsü gün gameplay videosu çekeceğim. İnşallah çekebilirim. Her neyse, görüş- görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.